Evet dostlar, e, sahabe iklimindeki yolculuğumuza devam ediyoruz. E, her bir sahabenin kişiliği ve şahsiyetinin bizim kişilik karakter dünyamızın, hayat hikayemizin bir noktasına, bir kilometre taşına, bir e, e, özelliğine temas ettiğini, dokunduğuna inanıyoruz. Bu bağlamda her bir sahabenin bizim hayatımızda bir renk, bir kazanım, bir rehberlik, kılavuzluk boyutu olduğu düşüncesiyle her hafta bir sahabe ile tanışmaya, kucaklaşmaya, en azından onların maneviyatı, manevi ikliminde onlarla bir arada olmanın getirdiği gönül zenginliğine, duygu, hassasiyet e, zenginliğine e, erişmeye çalışıyoruz. Bu bağlamda bugün tercih ettiğimiz ve gündem konu başlığı yaptığımız sahabe-i kiram Cabir bin Abdullah radıyallahu anh olacak. Kendisi Cabir bin e, Abdullah e, radıyallahu anh, e, kendisi en çok hadis-i şerif rivayet etmiş sahabelerden bir tanesidir. En temel özelliklerden birisi bu. Çünkü bizatihi kendisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hizmetinde bulunmuştur. Kendi babası Uhud Savaşı'nda ilk şehit düşen e, sahabelerden olan Abdullah bin Amr'dır. Abdullah bin Amr, e, Uhud Savaşı'nda ilk şehit düşen sahabe olmuştur. Annesi aynı zamanda yine sahabe kişi, kişilik ve kimliklerden olan Enise binti Aneme'dir. E, dolayısıyla iki önemli sahabenin evladı olarak yetişmiş, onlardan terbiyesini almış. Kendisi bizzat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hizmetinde bulunmuştur. Babası Uhud Savaşı'nda şehit düştüğü zaman kendisi daha çok küçük yaştaydı ve tam yedi tane kız kardeşi vardı. Bundan dolayı da zaten babası kendisini Uhud Savaşı'na gitmesine izin vermemişti. Kendisi çok istediği halde babası, hayır evlat dedi. Bak evde yedi tane kız kardeşim var. Birimiz onların başında kalmalı. Birimiz onlara sahip çıkmalı. İkimiz de gitmeyelim anlamında onu geride bırakmış. Efendimiz de bunu hoş görmüş ve anlayışla karşılamıştı. Dolayısıyla babası e, Uhud Savaşı'nda şehit olduğu zaman tam yedi tane kız kardeşinin emanetini taşımak, onların geçimini sağlamak zorunda kalmıştı. Üstelik de babası şehit düşerken şahsi borçlarını da kendisine devretmişti. Yani hem ekonomik anlamda hem de ailevi şartlar açısından gerçekten çok küçük yaşta ağır sorumlulukları üstlenmişti Cabir bin Abdullah radıyallahu anh. Buna rağmen, bütün bu şartlara, olumsuz şartlara rağmen Cabir, babasının şehadetinden sonraki tüm seriyelere, tüm gazalara ve savaşlara Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la veya onsuz hepsine büyük bir samimiyetle, içtenlikle katılmıştı. Yani hiçbir e, savaştan geri kalmamıştı. Evet, dolayısıyla böyle bir zorlu hayat hikayesinin kahramanı olarak bizim gündemimize girer. Evet, e, ilk katıldığı savaş da Leyletül Cemel e, dahil olmak üzere diyor. Tam yirmi beş tane sefere katıldım ve bu Leyletül Cemel seferi sırasında da diyor, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam beni yanına çağırdı ve bana tam benim için yirmi beş defa, tam yirmi beş defa istiğfarda bulundu diyor. Allah'ım Cabir'i affetti. Dolayısıyla bu o, Cabir'e Efendimizin de ne kadar kıymet verdiğini, ona özel bir muhabbet ve sevgi beslediğinin çok özel bir alameti farikası olsa gerek diye düşünüyoruz. Kendisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra Şam seferine katılmış. Hazreti Ömer zamanında kavmini temsil eden kavminin reisliğine atanmış. Hazreti Ali ve Muaviye'nin hilafet çekişmeleri sırasında da kendisi Hazreti Ali'nin yanında durarak onu desteklemiş, onun mücadelesine e, destek vermişti. Dolayısıyla bu anlamda e, safını ve yerini sağlam tutmuş, duruşunu güçlü ve hak yönde tutmuş önemli bir kişiydi. E, nihayetinde Muaviye hilafetini ilan ettiği zaman Medine'den biat almak için adamlarını gönderiyor ve Medine'den biat almak için gelen Muaviye'nin elemanları, temsilcileri, elçileri ilk Cabir'in kapısını çalıyorlar. Neden? Eğer diyorlar Cabir'den biat alırsak diğerleri de mutlaka katılacaktır. Onu takip edecektir diyorlar. Bu da Cabir'in Medine halkı ve e, diğer inananlar üzerine ne kadar önemli bir itibara, prestije sahip olduğunu göstermesi açısından önemli bir ölçü birimi. Evet, kendisi e, Medine'de doğmuş e, ve e, dediğimiz gibi kötü günleri görmüş. Emeviler zamanında Haccac diye bahsettiğimiz zalim valinin yönetim, yönetimine tanık olmuş. Hatta kendisi şöyle bir vasiyette bulunuyor. E, kendisine olan Emevilerin saygısına rağmen Haccac'ın zalimliğinden dolayı eğer ben bir gün vefat ettiğimde diyor, Haccac gelirse sakın onu ona diyor benim cenaze ve namazımı kıldırmayın diyerek vasiyet ediyor. Dolayısıyla e, bu şekilde de bir tepki geliştirmiş kendisi. Evet. Cabir e, dostlar e, en çok dediğimiz gibi başına da işaret ettik. En çok hadis rivayet eden e, sahabelerden bir tanesidir. Bu da bunun en önemli sebebi, sebebi de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın özel hizmetinde bulunmuş olması ve bu anlamda sürekli ona yakın bulunmuş olmasındandır. Bundan dolayı da pek çok sahabenin görmediği ve bilmediği, bizzat onun rivayet ettiği Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ait pek çok mucizattan bahsedilir. Mesela bunlardan bir tanesi şöyle nakledilir. Ee, ben der öyle şeyler gördüm ki der. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la diyor der arazide yolculuk yaparken bir ağaç, bir taş onu rastladığında ona selam vermiş olmasın. Ağaçlar onun yanında karşısında secdeye varmak için eğilmiş olmasın. Ben der bu gözlerimle bunları gördüm der. Dolayısıyla e, bu şekilde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın pek çok mucizelerine tanıklık etmiş ve bunları beyanda bulunmuştur. Evet, e, Hazreti Ömer radıyallahu anh pek çok e, hadis rivayetini kendisinden dinlemiştir. Ve çok ilginçtir. E, Ebu Hureyre, Cabir ve Enes bunlardan duymuş olduğu bir hadisi bir başka sahabe-i kiramdan doğrulatma ihtiyacını asla duymamıştır Hazreti Ömer. Bilmem anlatabildim mi? Mesela hadis rivayetinde bu önemlidir. Bir sahabi bir şeyi rivayet ettiği zaman bir hadis, bunu bir başka sahabenin de doğrulamasını ister ve beklerler. Bu onun sahihliğinin en önemli delilidir. Fakat eğer Cabir, eğer Enes, eğer Ebu Hureyre rivayet etmişse Hazreti Ömer bir başka ikinci sahabeye asla bu e, hadis rivayeti doğru mudur diye ikinci bir e, sahabeye sorma ihtiyacı duymazmış. Bilmem anlatabiliyor muyum? Evet. Peki e, Ebu e, Cabir bin Abdullah radıyallahu anh'ın rivayet etmiş olduğu ne gibi mucizatlar var yine dersek, bunu anlamda vereceğimiz örnekler var. E, mesela önce şunu soruyorlar. Neden hep belli sahabeler daha çok, yani büyük bir diğerlere farklı e, hadis rivayet ediyor. Atıyorum bir sahabe beş yüz altı yüz e, hadis rivayet ediyor. Fakat bir diğerine gidiyorsunuz. Mesela Hazreti Ömer, Ebu Bekir gibi, ama Efendimiz o kadar yakın olmalarına rağmen onlar daha az, çok daha az hadis rivayet ediyorlar. Bu bir tenakuz, bir çelişki ifade etmiyor mu? Yani bu soruya da cevap vermek lazım sahabeler konusunu anlatırken. Ee, neden Efendimiz'e daha yakın olan, sürekli onun olan sahabelerden bir tanesi yirmi beş otuz tane rivayet ederken, beş on tane yaparken, atıyorum e, Cabir beş yüz tane yapıyor. Ebu Hureyre bilmem yedi yüz tane yapıyor. Bu nasıl oluyor? İşte bunun, bu sorunun en güzel cevabını mektubatında Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri vermiş. Güzel bir cevap vermiş. Ben o cevabı aldım, sizinle paylaşmak istedim. Ve şöyle söyleyeyim, e, genel anlamda anlatayım. Mektubatın yüz otuz ikinci sayfasında geçiyor. Şöyle söylüyor. Sahabeler diyor, belli alanlarda mütehassıslaşmışlardır, uzmanlaşmışlardır. Siz diyor, eğer bir mühendislik hizmeti arzu ediyorsanız gider bir mühendisten hizmet alırsınız. Eğer siz diyor işte hayvanlarınız konusunda bir sorunuz varsa gider bir baytardan hizmet alırsınız. Yani bu işin mütehassısı kimse ondan hizmet alırsınız diyor. Dolayısıyla diyor bir Hazreti Ömer siyaset alanında mütehassıslaşırken, uzmanlaşırken sizin bahsettiğiniz o çok hadis rivayet eden sahabeler bizzat hadis-i şeriflerin rivayeti üzerine uzmanlaşmış ve bu üzerine talim etmiş ve bu iş üzerine bütün hayatını vakfetmiş, odaklanmış şahsiyetlerdir diyor. Dolayısıyla eğer ki siz hadis-i şeriflere rivayet noktasında erişmek isterseniz diyor, uzmanı olan bu sahabelere müracaat etmeniz ve onlardan sahih bir takım hadis-i şeriflere erişmeniz gayet doğaldır diyor. Yani bu işin doğasından kaynaklanır. Sahabeler arasındaki görev bölümünden, paylaşımından kaynaklanan bir durumdur şeklinde bir açıklamada bulunuyor. Bilmem anlaşıldı mı? Evet. Ee, kendisi sadece hadisleri rivayet etmemiş, hadisleri rivayet ederken bir hadis alimi olarak pek çok talebenin yetişmesine de öncülük etmiş, hocalık yapmış. Dolayısıyla İslam tarihinde hadis ilminin uzmanı, alimi olarak tanımlanan ve bu işin öncülüğünü yapmış olan İmam-ı Bakır, Muhammed bin Münkedir, Said bin Mina, Asım bin Ömer gibi pek çok önemli hadis alimi bizzat e, Cabir bin Abdullah radıyallahu anh'ın talebeleri olarak yetişmişlerdir.
Evet, dediğimiz gibi kendisi yedi tane kız kardeşine bakmakla sorumluydu. Üstelik babasından da külliyatlı miktarda e, borç devralmıştı. Bu anlamda çok büyük e, sıkıntılar, ekonomik anlamda sıkıntılar yaşamıştı. Fakat bütün bunlara rağmen helal kazançtan zerre kadar taviz vermeyen bir durumdaydı. Ve bir gün alacakları kapısına dayanır. Haciz durumu vardır. Düşünebiliyor musunuz? Hele ki Arap toplumun da, yani insanların, ki bunun için içinde Yahudiler dahi var. Yani ciddi sıkıntılı bir durum. Ee, dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a geliyor, durumu anlatıyor. Bana dua et diyor. Efendimiz de diyor ki hemen git diyor, alacaklarının hepsini çağır diyor. Cabir bin radıyallahu anh alacaklarının hepsini çağırıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onları Cabir'in bağına, bahçesine götürüyor. Ve sonra diyor ki hasat için diyor, bütün o bahçedeki diyor mahsulü toplayın diyor. Hurmaları. Topluyorlar, ortaya yığılıyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam etrafını dolaşıyor, şöyle bir dua yapıyor. Sonra diyor ki herkes diyor buradan alacağını alsın bakayım diyor. Ne alacağı varsa diyor buradan alsın karşılığı olarak. Ve rivayet edilen şudur. Herkes alacağını aldıktan sonra aldıkları kadar bir miktarda orada mahsul olarak kalmıştı diyorlar. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam duası ve mucizesi o gün o e, Cabir'in e, mahsulüne isabet etmişti. Dolayısıyla hatta bizzat o alacaklıklar, alacaklar içerisinde olan Yahudiler dahi hayret içinde kalmışlardı. Hayretlerini gizleyemediler. Bu nasıl oldu diyerek ağızlar açık kalmıştı diye rivayet ediliyor. Evet, dolayısıyla e, Cabir'e böyle bu şekilde e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın katkıları olmuş. Nihayetinde yine e, Cabir'in yürekliliği, baba yiğitliğine dair güzel bir örnek daha var. Cabir radıyallahu anh arkadaşlar bir güzel özelliği de şudur. Çok yakışıklı, boylu poslu, fiziki anlamda gerçekten e, gösterişli bir sahabedir. Buna rağmen kendisiyle hemen hemen Medine'nin her bir hanımı evlenmek isteyebileceği halde kendisi yetişkin ve dul bir kadınla nikah kıymış, kıyar. Ve herkes buna şaşırır. Neden böyle yap, bir şey yaptın Cabir derler. Nihayetinde Efendimiz de sorar. Cabir, nikah yaparken neden böyle bir tercihte bulundun diye hikmetini öğrenmek istediği zaman Cabir şu cevabı verir. Bakın bir adam bu kadar baba yiğit olur mu? Gerçekten helal olsun. Der ki, ya Resulullah der, benim yedi tane kız kardeşim var.
O evde onları annelik yapacak, onları koruyup himaye edecek, yetiştirecek, ilgilenecek bir tecrübeli yetişkin bayana ihtiyaç vardır. Benimle değil, onlarla ilgilenmesi evleneceğim bayan benim için daha makbul der. O kardeşlerimle ilgilenmesini tercih ettim der. O yüzden yetişkin dul bir hanımla evlen, nikah kıydım der. Yani gerçekten o yedi tane babasının emaneti kız kardeşleri için kendisi nefsinden bu kadar büyük bir özveri, fedakarlık göstermiş. Sahabe böyle bir adam ya. Gerçekten adam gibi adamlar. Diyorduk ya, şimdi e, hocam, Ramazan hocam, işte neden olmuyor, neden olmuyor diyoruz ya bu kadar imkana rağmen. Hasbiliğimizi kaybettik. Sam, samimiyetimizi kaybettik.
Evet.
Özveri işte yani gerçekten hani bir şeyler var, imkanlar var, yapıyoruz ama hani bunun yürekten gelmesi, içtenlikten gelmesi, bizim davranışımıza, sözümüze, halimize, hani diyoruz ya oturuşumuza, kalkışımıza, duruşumuza, sözlerimize sirayet eden boyutu e, eksilmeye başladı. O özveri, fedakarlık, samimiyet artık teneffüs edilemeyince, e, yani ben mesela herhangi bir dostumdan nasihat alıp dinlemekten, ders dinlemektense şu sahabelerin hayatından dinlediğim şeyler çok daha etkili oluyor. Yani sahabe bugün on dört asır sonra hala enerjisini, tavrı ve duruşuyla bize aktarabilen niteliğe ve karaktere, şahsiyete sahip. Dolayısıyla o hasbiliğin bir boyutunu kendi varlığımıza taşımadığımız sürece işler hiç de öyle kolay olmayacak.
Ben ya.
Nihayetinde evlendiği kadın, ismi de o mübarek kadının da ismini zikredelim çünkü o da bir sahabe. Süheyme binti Mesud. Süheyme binti Mesud e, yine İslami hizmetlerde ve eğitimde bayanlara hizmet vermiş. Hem o yedi kızın eğitimiyle ilgilenirken hem de diğer bayanlara hizmet vermiş önemli bir sahabidir kendisi de. Evet. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yine e, Cabir'in hayatına e, sirayet etmiş, ondan bize nakledilen bir takım mucizatları var. Onlardan yine bahsedelim inşallah. Diyor ki, bir gün diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la Zatür Rika, Zatür Rika seriyesine çıkmıştık diyor. Fakat diyor yaşlı bir devem vardı diyor. Bir türlü diyor o deveyle diyor diğer arkadaşlara ben yetişemiyordum. Hep geride kalıyordum diyor. Devemin gücü yetmiyordu. Nihayetinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bakmış, Cabir arkalarda yazık böyle kaybolup gidiyor.
Hemen Efendimiz geri dönmüş, ona yetişmiş. Ne yapıyorsun sen Cabir demiş. Niye bu kadar geride kaldın? Ya Resulallah demiş, bu devemin gücü bana ancak bu kadar yetiyor, beni bu kadar taşıyor deyince in oradan demiş. Ya elindeki asayı ver ya da demiş şuradan bir çubuk dal bul gel bana demiş. Elinde bir asası varmış Cabir, onu Efendimiz'e vermiş. Deveyi ıktırmış. Yani çöktürüyor bizim tabirimiz. Onların tabiri ıktırıyor. Sonra o diyor bastonla diyor, çomakla diyor, deveye iki üç tane diyor böyle dürttü Efendimiz diyor. Ondan sonra deveye tekrar bindim diyor. Ve diyor o Efendimizin sopasıyla diyor deveye iki tane üç tane dürtmesiyle beraber diyor ne oldu anlayamadım diyor. Deveyi zapt edemez hale geldim diyor. Diğer bütün sahabeleri geride bıraktık diyor. Onu artık kontrol edemeyeceğim bir enerji, bir güç gelmişti diyor. Yine Efendimizin ona böyle bir e, desteğinden, mucizatından bahsedilir. Yine e, kendisi zor durumlar ve günler geçirdiği için ekonomik için durumda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o yaşlı devesini bir gün diyor ki kendisine, Cabir diyor bu deveyi bana satar mısın? Ya Resulallah sen benim devemi ne yapacaksın diyor. Bunu sana bağışlayayım diyor. Yani kötü bir yaşlı deve. Yok diyor ben onu senden satın alacağım. Yani Efendimizin aslında maksadı şu, ona bir destek çıkmak, kol çıkmak. Yok diyor ona sen satın alacağım. Peki ya Resulallah diyor sen satın almak istiyorsun o zaman fiyatını da sen koy diyor. Peki diyor ona bir dirhem versem ne istersin olur mu diyor. Ya Resulallah diyor bir dirheme ben deve verirsem diyor zarar ederim eğer bu ticaretse. Ama bağış diyorsan bağışlarım. Başka bir şey. Ticaret diyorsan bir, deve, bir dirheme bir deve olmaz. İki dirhem diyor. Yok o da olmaz diyor. Sonra gel e, git bu pazarlık devam ederken sonunda iki okkaya, iki okka yaklaşık kırk dirheme denk geliyor. Anlaşıyorlar. Cabir tabii emin olmak istiyor. Yani ya Resulallah diyor. Tamam kırk dirheme anlaştık ama veya iki okkaya sen diyor bu alışverişten razı mısın? Cabir diyor sen rahat ol. Gönlün rahat olsun. Ben razıyım diyor. Sen satıyorsan ben bunu alacağım diyor. O zaman helal olsun, hoş olsun buyur ya Resulallah diyor. Bu şekilde aralarında bir ticaret yapılıyor. Tabii burada Efendimizin e, yani karşısındaki insanın onurunu kırmadan, onu incitmeden, ona ekonomik anlamda destek çıkarabilmek, kol kanat gelebilmek, e, bu Nezaketin, Resulullah nezaketinin, peygamber inceliğinin bir başka boyutu. Yani e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu bağlamda her bir hayatından bir done bir örneğin bize günümüz bugünün dünyasında hala örnekliği, rehberliği devam ediyor. E, gerçekten onun ümmeti olmak, onun sünnetine şahitlik etmek, onu zikretmek ayrı bir bahtiyarlık, ayrı bir ayrıcalık. Bu keşke bunu fark edebilseydik. Onun dostluğunu, samimiyetini, muhabbetini kendi hayatımıza kazanabilseydik. Onunla, onun rehberliği ve kılavuzluğuyla onunla biz de seriyelere çıkabilseydik, gazvelere çıkabilseydik, onunla olmanın mutluluğunu, inşirahını, genişliğini, sevincini, bir gönül mutluluğu, bir kazanımı olarak hali aletimizde, ruhiyetimize, varlığımızda yaşayabilseydik, bu kadar ona muhabbetimiz, samimiyetimiz olsaydı, eminim bugünkü yaşadığımız pek çok sıkıntı ortadan kalkacaktı. Aynen nasıl Cabir'in devesine çomakla, bir asayla, bir e, çubukla dürterek onu canlandırdıysa, bakın bu sözümü lütfen kayda geçin. Nasıl Cabir'in devesini, o yaşlı devesini bir asayla iki kere, üç kere dürterek coşturduysa Efendimiz, bugünün dünyasında maddi manevi zorluklarımız, bahsettiğimiz şikayetlerimiz ve sıkıntılarımız karşısında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı dost edinmiş, onun sünnetinden istifade etmiş, ona yakınlığı ve muhabbeti olan insanların devesine de eminim bugün Efendimiz, yani o zorluklarına ve sıkıntılarına gelip bir şekilde dokunacak ve onları ortadan aynen Cabir'in sıkıntılarını kaldırdığı gibi bir şekilde kaldıracaktı. Eğer biz bugün yalnızlık yaşıyorsak, eğer bugün müzdariplikler yaşıyorsak, eğer bugün samimiyet ve muhabbete dair duygu ve düşünce dünyamızda bir derin boşluk yaşıyorsak, bu Efendimiz'e olan muhabbetimizin ve samimiyetimizin yetersiz olmasından kaynaklanıyor. Allah bizi bu muhabbetsizlikten, bu gönül çölleşmesinden, kuraklığından, bu hani iklim e, kuraklığından bahsediyorlar, iklim değişikliğinden bahsediyorlar, küresel e, değişimden. Emin olun Müslümanın gönül dünyasında asıl bu e, büyük kuraklık yaşanıyor. Biz bunu dert etmeliyiz. Evet, nihayetinde dostlar kendisi Hicri yetmiş sekiz yılında vefat etmiş. Hicri yetmiş sekiz yılına göre de doksan dört yılında, doksan dört yaşında pardon, vefat ettiği rivayet ediliyor. Demin de bahsetmiştik. Ee, e, kendisi Haccac'ın kendi, Vali Haccac'ın kendisinin cenazesini kıldırmasını istemediğinden dolayı cenazesini Medine valisi Eban bin Osman e, kıldırıyor. Eban bin Osman kim?
Bu da önemli. Eban bin Osman arkadaşlar Hazreti Osman radıyallahu anh'ın oğludur. Dolayısıyla e, kendisi Kuba'da e, kıldırıyor ve oraya defnediyor. Böylelikle e, Cabir bin radıyallahu anh doksan dört gibi ileri bir yaşta e, sahabelerin arasından ayrılıyor ki son ayrılan sahabelerden birisidir. Kendisine Allah gani gani rahmet eylesin. Onların hatırasından, onların bizim zihin ve duygu dünyamıza ulaştırdığı değerlerden bize istifade etmeyi nasip etsin. Bu gece şu mübarek cuma akşamında onun hatırasını yad eden, onun manevi huzurunda birleşip onu zikretmenin mutluluğuna, bahtiyarlığını bize eriştir, eriştir, bize eriştiren Cenab-ı Hak hem bolca hamdü senalar ediyoruz, hem de bu şahsiyetlerin şefaatine bizleri nail etmesini umut ediyoruz. Bu umutla burada toplanıyoruz. O yüzden emin olun, e, hiç sağınıza solunuza bakmayın, bir iki kişi diye düşünmeyin. Mutlaka bu muhabbetlere dair bir gönül ve düşünce dünyanızda vaktiniz olsun, zamanınız olsun, katılmaya dair, dair enerjiniz olsun. Hepinizi e, katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Evet hocam.